Yapay zekaya tek bir soru sorduk. P K K, terör örgütünün silah bırakması sence ne anlama geliyor? Ve gelen cevap sadece bizi değil, bu topraklarda yaşayan, geleceğini düşünen herkesi derinden düşündürecek kadar çarpıcıydı. Çünkü bu mesele yalnızca birkaç kişinin dağdan inmesi değil. Bu mesele binlerce cana mal olmuş bir çatışmanın sessizce başka bir boyuta evrilmesi demek olabilir. Sessiz ama sinsi, görünüşte barış. Ama belki de perde arkasında daha büyük hesapların, daha kirli planların habercisi. Önce yasal uyarımız ve mesuliyet reddi. Bu video, kamuoyunda tartışılan güncel bir gelişmeye dair stratejik ve analitik bir bakış açısı sunmak amacıyla hazırlanmıştır. Bu içerikte geçen hiçbir ifade herhangi bir kişi, kurum veya topluluğu hedef alma amacı taşımaz. Videoda kullanılan tüm bilgiler kamuya açık kaynaklar ve yapay zeka destekli strateji yorumları temelinde oluşturulmuştur. Bölüm bir. Görünen gerçekler, askeri başarılar. Türkiye Cumhuriyeti, son yıllarda özellikle istihbarat ve teknolojik gücüyle terör örgütüne çok ağır darbeler indirdi. Sınır ötesi operasyonlarla sığınaklar yok edildi. Örgütün lider kadroları hedef alındı. Bu süreçte P K K'nın askeri anlamda ciddi bir zafiyete uğradığı açık. Ancak bu silah bırakma açıklaması gerçekten bu başarının bir sonucu mu? Yoksa daha derin, daha karanlık bir planın ilk adımı mı? Bölüm iki. Dış güçlerin gölgesi. Unutmayalım, P K K hiçbir zaman sadece Türkiye'nin iç meselesi olmadı. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ülkeleri ve bölgedeki bazı istihbarat servisleri bu yapıyı uzun yıllardır kullanışlı bir aparat olarak gördü. Özellikle Suriye'deki yapı üzerinden Y P G adıyla meşrulaştırılan bir kol oluşturuldu. Bu yapı silah yardımı aldı, eğitim aldı. Uluslararası meşruiyet kazandırılmaya çalışıldı. Peki şimdi ne oluyor? Aynı yapının Türkiye ayağı biz silah bırakıyoruz diyor. Belki de bu açıklama kamuoyuna yönelik bir algı operasyonu. Belki de dış güçler tarafından verilen yeni bir görev değişimi ile silahları değil, yöntemleri değiştiriyorlar. Askeri değil, siyasi alanda daha sessiz, daha sinsi bir şekilde ilerlemek istiyorlar. Bölüm üç. Gelecekte neler olabilir? Eğer bu süreç planlandığı gibi ilerlerse, önümüzdeki dönemde şu senaryolarla karşılaşabiliriz. Örgütün bir kısmı siyaset sahnesine kaydırılabilir. Avrupa ve Amerika'dan desteklenen medya, akademi ve sivil toplum ağı üzerinden meşrulaştırma çabaları artabilir.
Yeni bir anayasa süreci başlatılırsa bu yapılar masada bir taraf olarak dayatılabilir. Dağdan inmiyorlar, sadece şehre iniyorlar. Silah değil, kürsü istiyorlar. Gençleri dağa değil, ekran başına çekerek propaganda üzerinden yeni bir kuşak inşa etmeye çalışabilirler. Yani bu bir silah bırakma değil, bu bir cephe değişikliği. Bölüm dört. Yapay zekanın stratejik analizi. Yapay zeka diyor ki, bu süreç sadece askeri değil, çok katmanlı bir stratejik planın sonucudur. Türkiye'nin kararlı duruşu önemli ama yeterli değil. Dış güçlerin kontrol ettiği satranç tahtasında bir taş yerinden oynatıldı sadece. Şimdi sıra bu hamleyi doğru okumakta. Bölüm beş. Gizli planlar ve kimler kazanıyor? Peki ama bu sürecin arkasında gerçekten ne var? Kim ya da kimler bu durumdan fayda sağlamayı amaçlıyor olabilir? Gerçek şu ki, Orta Doğu'da hiçbir gelişme sadece yerel nedenlerle olmaz. Her hamlenin arkasında enerji, coğrafya, çıkar ve güç dengeleri vardır. Ve bugün P K K'nın silah bırakma açıklamasının da bazı gizli uluslararası planlara hizmet ediyor olma ihtimali oldukça güçlüdür. Bu planlardan bazıları şunlar olabilir. Birinci plan. Yeni bir anayasa düzenlemesi için P K K'nın sahneden çekilir gibi yapılarak siyasi alanın hazırlanması. Böylece dış destekli yapılar masa başında farklı kimliklerle sürece entegre edilebilir. İkinci plan. Türkiye'nin yumuşatılmasıyla Suriye'deki Y P G yapılanmasının meşrulaştırılması. Bakın, Türkiye'de silah bıraktılar algısıyla Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere bazı ülkeler o yapıyı terör örgütü değil, demokratik ortak olarak tanıtabilecek zemin hazırlayabilir. Üçüncü plan. Enerji koridorlarının güvenliği için sessiz anlaşmalar. Irak ve Suriye üzerinden geçen doğalgaz ve petrol hatlarının güvenliği için bazı terör gruplarıyla örtülü mutabakatlara gidilmiş olabilir. Bu hatlar sadece enerji değil, jeopolitik etki hatlarıdır. Dördüncü plan. Türkiye'nin Batı ile ilişkilerini düzeltmeye çalıştığı dönemde bu barış süsü verilmiş adımla diplomatik puan kazandırılması. Avrupa Birliği ülkeleri böyle bir gelişmeyi Türkiye'ye baskı için araç haline getirebilir. Peki kimler kazanıyor? Kazananlar kim biliyor musunuz? Silahı susturup mikrofonu alanlar. Oyunu değiştirip aynı masada başka yüzlerle karşımıza çıkanlar. Terörü kendi çıkarı için kullanan ama bunu özgürlük kisvesiyle pazarlayanlar. Ve belki de en çok kazananlar bu milletin vicdanına değil, dış güçlerin stratejisine göre plan yapanlardır.
Uyandırıcı mesaj. Bu yüzden mesele sadece silah bırakmak değildir. Mesele, bize karşı kullanılan araçların biçim değiştirmesidir. Silah sustu diye gözümüzü kapatırsak, belki de yarın başka bir yıkımın kapısını sessizce açmış oluruz. Biz sorduk, yapay zeka cevapladı. Ama şimdi sıra sizde. Sizce bu gerçekten bir son mu? Yoksa daha büyük bir oyunun yeni başlangıcı mı? Yorumlara yazın. Hep birlikte düşünelim. Hep birlikte uyanık kalalım. Abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Çünkü gerçekleri ne kadar çok kişi öğrenirse oyunlar o kadar bozulur. Yasal uyarı ve mesuliyet reddi. Bu video yalnızca stratejik, tarihi ve jeopolitik gelişmeleri kamuoyuyla paylaşmak amacıyla hazırlanmıştır. Terörü destekleyici, övücü ya da teşvik edici hiçbir amacı bulunmamaktadır. Videoda geçen tüm değerlendirmeler, kamuya açık bilgiler ve yapay zeka destekli analizlerin yorumlanmasıdır. Hiçbir kurum, kişi ya da yapıyı hedef alma amacı taşımaz. Türkiye Cumhuriyeti yasalarına ve toplumsal bütünlüğe saygılı bir içerik anlayışıyla sunulmuştur.